Arkadaşlar herkese merhabalar. Derse Gel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir konu anlatım videosuyla da karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Mantık konu anlatımının ilk videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzdan 9. sınıf öğrencileri, TYT sınavına hazırlanan öğrencilerimizin hepsi gönül rahatlığıyla yararlanabilir. 9. sınıf öğrencileri yazılı için, TYT'de sınav için bayağı güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizlere oldukça faydalı olacaktır. Dikkatli dinlersiniz. Kanala ilk kez geldiyseniz ve abone değilseniz bizlere abone olup takip etmeyi ve bildirimleri açarak da ilk baştan uyarılıp bütün videolardan anında haberdar olmayı da unutmayın derim. Sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Umarım keyifle izlersiniz ve bilgilenirsiniz sevgili arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir soruda da bana her yerden ulaşabilirsiniz. Videonun sonunda da konuşuruz. Hadi bakalım başlayalım. Mantık diyoruz. Peki mantık nedir? Arkadaşlar mantık doğru veya yanlış bir hüküm bildiren, kişiden kişiden kişiye göre değişmeyen ve kanıtlanabilen ifadeleri biz önerme diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Önermenin burada üstüne basmak istediğim, değinmek istediğim noktası doğru veya yanlışlığını konuşabiliyoruz. Burası önemli ve çok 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 daha önemli bir ifade varsa o da kişiden kişiye göre değişmemesidir sevgili arkadaşlar. Yani herkes kafasına göre bir fikir söyleyebiliyorsa biz buna önerme değildir diyeceğiz ve kanıtlayabileceğiz. Orada çok önemli bir dikkat çektiğimiz bir nokta var. Sizlerin şık elemesinde olsun, yazılıda olsun önünüze kesinlikle çıkma ihtimali yüksek olan ifadeler var. Nedir bunlar? İstek, kendi isteğini belirtirken, soru, emir, ünlem ifadeleri bir önerme değildir diyeceğiz. Yani arkadaşlar biz şıklara baktığımızda soru varsa, yani soru işareti görüyorsak, ünlem görüyorsak, önerme olup olmadığını soruyorsak hemen şıkları eleyebileceğiz. Örneklerle pekiştirelim şimdi. Önerme olup olmadıklarını birlikte bulalım demişiz bu sorumuzda. İlk kısımda ne var arkadaşlar? 2 asal sayıdır. Arkadaşlar matematik diye bir bilim var. Matematiğin alt konu dalları var ve asal sayılar diye de bir konu kavramımız var baktığımız zaman. O zaman ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? <clears throat> Asal sayıyı, sayı olup olmadığını ben ispatlayabiliyorum. Yani kanıtlayabiliyorum. Ve bu kavram kişiden kişiye göre de değişmiyor. Kural olarak sizlere verebiliyoruz. 2 de aynı zamanda biliyorsunuz ki bir asal sayıdır. O sebepten dolayı ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu bir önermedir diyeceğiz. Niçin sevgili arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Kişiden kişiye göre değişmiyor ve arkadaşlar kanıtlanabilir nitelikte olduğu için bu bir önermedir diyeceğiz. Peki ikinci kısımdakine baktığımda en sevilen mevsim yazdır denilmiş. Ne demiştik? Kişiden kişiye göre değişmeyecekti. Dünya üzerinde bahar mevsimini sevenler, baharları sevenler var, yazı seven var, kışı seven var. Bu tamamen kişiye bağlı. Değiştiği için ne olacaktır arkadaşlar? Bu bir önerme olmayacaktır. Ne diyoruz? Önerme değil diyoruz buna.
Ben daha iyi koşarım. Şimdi kime göre? Bana göre. Ama Ahmet'e göre ben iyi koşmuyor olabilirim. Değil mi? Kişiden kişiye göre gene değişen, göreceli bir ifade olduğu için bunun cevabı da ne oluyor? Önerme değil diyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman 3 ile 6 arasında iki tane tam sayı vardır. İspatlayabiliyor muyum? Evet. 3 ile 6 arasında kaç sayı var? 4 ve 5. Aa evet, iki tane tam sayı varmış. Peki olmayabilirdi değil mi sevgili arkadaşlar? Ben burada önerme olup olmadığını konuşuyorum. Ben bunu ispatlayabiliyor muyum? Evet. Kişiden kişiye değişmiyor değil mi? Evet. O zaman ne diyorum? Bu bir arkadaşlar önermedir diyorum. Acele etmeyin. Biraz önce geri döndüm. İstek, soru, emir, ünlem ifadeleri soru değildir, önerme değildir denilmişti. O yüzden ünlem işaretini gördüğün için hemen ne yapıştırıyorsun buraya? Bu bir önerme değildir diyorsun. Peki ay dünyanın uydusudur. Ayın uydusu ay, yani gezegen. Gezegenlerin uydu kavramı var. Ay dünyanın uydusudur. Yanlış da olabilirdi. Fark etmez. İspatlanabilir bir şey olduğu için arkadaşlar ve kişiden kişiye değişmediği için bu ifade bir önermedir diyeceğiz sevgili arkadaşlar ve soruyla devam edeceğiz. Aşağıdakilerden hangileri önerme değildir diye bizlere sorulmuş. Birinciye bakalım. Sağında bir soru işareti görüyorsun. Atıştırmalık ister misin? Bir soru cümlesi olduğu için bu bir önerme değil diyeceğim. Değil mi arkadaşlar? O zaman seçtim. 6 büyüktür 8. İspatlayabiliyor muyum? Evet. Yanlış mı? Yanlış. O yüzden bu bir önerme arkadaşlar. Bir önerme ifade ediyor. Kişiden kişiye de değişmiyor. Bize önerme olmayanı sorduğu için 2'yi eledim. En küçük pozitif tam sayı 1'dir. İspatlayabiliyor musun? Evet. En küçük pozitif tam sayı ifadesi herkeste 1'i çağrıştıracaktır. O yüzden bu bir önerme olacaktır sevgili arkadaşlar. O yüzden ne diyorum? Bunu da eliyorum. Önerme değili soruyor. En sevilen ders matematiktir. Bana göre fizik, başkasına göre kimya, başkasına göre resim. O zaman kişiden kişiye değiştiği için bu bir önerme değildir diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Süper. O zaman önerme değilse bunu da kabul ediyorum arkadaşlar. Evet, bu da oldu. Ülkemizdeki en güzel yemekler Bolu mutfağına aittir. Antep'i var bunun, Adana'sı var. <laughs> Arkadaşlar kişiden kişiye değişiyor. Yani siz nereyi seviyorsanız kişiden kişiye değiştiği için bu bir önerme değil diyeceğiz. Süpersiniz. Önerme değil diye not aldım buraya. O zaman bunu da kabul ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şurada çıkmamış, farklı bir renk olarak görünüyor. Şunları ben size tekrar çizeyim. Eksi 3'ün karesi eşittir eksi 3'ün karesi. Şimdi eksi 3'ün karesi eksi 3 çarpı eksi 3. Aslında durum burada. Ne yapabiliyorum? İspatlayabiliyorum şu anda farkındaysanız. Bu 9. Bu eksi 2 tane 3'ün çarpımından bahsediyor. Eksi 9. Ben bunu ispatlayabiliyor muyum? Evet. Bu bir önerme mi o zaman arkadaşlar? Önermedir diyerek bunu eliyorum. Hangileri önerme değildir? Cevap ne geliyor sevgili arkadaşlar? 1 ve Pardon, 1, 4 ve 5 arkadaşlar önerme değildir diye kabul ediliyor ve devam ediyorum. Şimdi önerme kavramını öğrendik. Önermenin ne olduğunu inceledik. Şimdi bir de doğruluk değerini konuşalım. Doğruluk değeri nedir? Bir ifadenin doğru ya da yanlış olmasına bu önermenin biz neyi diyoruz? Doğruluk değeri diyoruz. Bir önerme doğruysa arkadaşlar, doğruysa bu saatten sonra 1, yanlış ise 0 ile göstereceğiz. Unutmayın, tabloda oluşturacağız sizle. Bir ifade doğruysa bu saatten sonra 1, yanlış ise bu saatten sonra 0. Hocam alabileceği başka rakamlar var mı? Hayır arkadaşlar. Doğru 1, yanlış 0 diyoruz. Doğruluk değeri de bu oldu. Peki aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. Kısacası 1 mi 0 mı? Buna karar vermemiz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar 0 ne anlama geliyordu? Yanlış anlamına geliyordu. 1 ne anlama geliyordu? Doğru anlamına geliyordu. Hadi sizle bir konuşalım. Birincisine bakalım. En küçük asal sayı 3'tür. Doğru mu? Hayır. Neden? En küçük asal sayı kaçtır arkadaşlar? 2'dir. Bu ifade yanlış. Yanlış olduğu için de doğruluk değeri 0'dır diyeceğiz. İkinciye geçtim. 1024 çift bir doğal sayıdır. Çift olup olmadığını anlamak için son rakama bakıyorum. Yani birler basamağına bakıyorum. Birler basamağı çiftse sayı çifttir. O zaman bu baktım 4 çift bir sayı olduğu için bu doğrudur arkadaşlar. Doğru ise bana doğruluk değerini sorduğu için cevap 1'dir. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir. İspatlayalım. Mesela eksi 2'nin kübünü alalım sizlerle. Nedir arkadaşlar? 3 tane eksi 2'nin çarpımı bakalım ne getiriyor? Eksi 2 ne geliyor? Eksi 8 geliyor arkadaşlar. O yüzden ne diyorum? Negatiftir. Bu doğru olduğu için üçüncü ifademin doğruluk değeri 1'dir diyorum arkadaşlar. Geçtim dördüncüye. 123 sayısı 9 ile tam bölünmektedir. Burada neyi bilmem gerekiyor? 9'la bölünebilme kuralı. 9'la bölünebilmek için rakamları toplamı neydi arkadaşlar? 9 ve 9'un katı olmalıydı. Bakalım toplayalım. 6. Acaba 6 9'a bölünür mü tam olarak? Hayır. O yüzden ne diyorum? Tam bölünmektedir dediği için yanlış söylüyor. Yanlış söylüyorsa doğruluk değerim nedir arkadaşlar? 0'dır diyorum. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında doğmuştur. Arkadaşlar hepimiz biliyoruz ki saygıdeğer Atatürk, canımız, her şeyimiz. Ne diyoruz? Saygıyla da anıyoruz. Herkes bunu bilir. 1881 yılında doğduğu için bu doğru bir önermedir diyorum. Ve 1 olarak doğruluk değerini de göstermiş oluyorum.
Ve son madde. Üçgenin iç açı ölçülerinin toplamı 179 derecedir ki hepimiz biliyoruz. Doğru cevap ne? 180 derece. Yanlış söylediği için arkadaşlar doğruluk değerimi de ne diyorum? 0 olarak bulmuş oluyorum. Harikayız. Burası umarım anlaşılmıştır. Şimdi gelelim. Anlaşılmayan bir nokta varsa da lütfen bana bildirirseniz her türlü yardımda bulunmaya çalışıyorum. Bir sorumuz daha var sizlere sorduğumuz. Bakalım. Aşağıdaki önermelerden hangisi yanlış önermedir diyor arkadaşlar. Cevap yanlış olacak. Bakalım A seçeneği. Dörtgenin iç açı ölçülerinin toplamı 360 derecedir. Evet arkadaşlar 90 çarpı 4'ten geliyor. 4 tane 90'ım var. 360 derecedir. Bu bizim doğru önermemiz oluyor. Pozitif sayıların tek kuvvetleri pozitiftir. Pozitifin ne önemi? Hiçbir önemi yok. Eğer buran pozitifse üstün tek de olsa çift de olsa fark etmez. İşaret artı olarak gelecektir. Bu da doğru söylediği için B'yi de eliyoruz. En küçük iki asal sayının toplamı 5'tir. En küçük asal sayım 2, diğeri 3, toplamları 5. Bu ifadede doğru diyoruz. Asal sayıların toplamı daima tektir denilmiş sevgili arkadaşlar. 2 ile 3 mesela bakalım. Arkadaşlar ne geliyor? 5. Başka ne olabilir? 11 ile 3'ü toplayın. 2 tane asal sayı toplamı 14. Nedir arkadaşlar? Bakın çift geldi. Daima dediği için yanlış bir önerme olduğu için cevap da D oluyor. E seçeneğine de bakıyoruz. Her beşgen aynı zamanda bir çokgendir. Çokgen olabilmek için kenar sayımız büyük eşit 3 olmalı. N'im burada 5 ise eğer bir çokgendir deyip bu da doğru bir önermedir dedik. Cevabımız D seçeneği olarak bulunmuş oldu. Devam ediyoruz. Şimdi denk önermeyi öğrenme zamanı. Denk önerme nedir? Sizlerle bunu konuşalım. Doğruluk değerleri aynı olan önermeler denk önermelerdir. Biz sizle konuştuk. Doğruluk değeri 2 tane. 1 ya da 0. Yani doğru veya yanlış. Diyor ki bu doğruluk değerleri aynıysa bunlar denk önerme deniliyor. Denk sembolünü biliyorsunuz arkadaşlar. 3 çizgi burada da göstermişiz. Gösterimi 3 çizgi sembolü kullanılarak yapılır. P ve Q önermeleri denk ise ne yazacağım arkadaşlar buraya? P denktir Q'ya diye yazacağız değil mi arkadaşlar? Süper. İki önerme için değer tablosu oluşturalım o zaman. Ya doğrudur ya yanlıştır kullanacağız. İkisi de doğru olabilir. Başlayalım. Bu doğru olup bu yanlış olabilir. Şimdi bunun doğruluk tablosu doldu. Şimdi yanlışlara geçelim. Bu yanlış, bu doğru olabilir. Bir de ne olabilir? İkisi de yanlış olabilir. Arkadaşlar dikkat edin. İkisi doğru olabilir. Birincisi doğru, ikincisi yanlış. Birincisi yanlış, ikincisi doğru ve ikisi de yanlış olabilir. Doğruluk tablolarını bu şekilde oluşturuyor olacağız. Şunu sorabilirsiniz. Hocam daima iki önerme için bu tablo geçerli mi? Geçerli arkadaşlar. Aklınızda bulunsun.
Peki iki tane önerme için yaptık. Üçüncü niye yapılmasın? Başlıyorum arkadaşlar. Her üçü, en başta bunu yapmanızı tavsiye ederim. Her üçü doğru olabilir. Yavaşça gidiyoruz arkadaşlar. Bu doğru, bu doğru, bu yanlış olabilir. Bu doğru, bu yanlış, bu doğru olabilir. Ya da bu doğru, ikisi de yanlış olabilir. Bu birincisi. Neyi yaptım? Yavaşça neyi takip ediyorsun? P'nin doğru adımlarını yaptım. Sıra neye geldi? Tabii ki P'nin yanlış olduğu adımlara. Şimdi P yanlış olup Q doğru, R doğru olabilir. P yanlış olup bu doğru, bu yanlış olabilir. Başka? P yanlış olup bu yanlış, bu doğru olabilir. Ya da P yanlış olup Q yanlış olup R de yanlış olabilir. <clears throat> Şimdi sizlere bir şey göstermek istiyorum. Ön tarafa gittiğimde senin önerme sayına n de kaçtı? 2 idi. Devam ediyorum. Çok pardon. Burada n'imiz ne? Önerme sayımızı görüyorsunuz. P, Q ve R. 3 tane var. Bunun sonucu 8 tane satır oluşuyor. Bunun sonucunda ise oluşan satır 4 tane. Peki formül ne hocam? Değer tablosunda kaç tane boşluk olduğunu nereden buluyorum? Buyurun arkadaşlar. 2 üzeri n bana cevap verecek. 2 tane mi önermem var? 2'nin karesi eşittir 4. Bak 4 tane. Gel buraya uygulayalım. 2 üzeri n'di değil mi? 2 üzeri n. N yerine 3 yaz. 2'nin kübü. 2'nin kübü 3 tane 2'nin yan yana konulup çarpılması olup cevap ne geliyor arkadaşlar? 8 olarak bulunmuş oluyor. Yani ben 2 üzeri n'den değer tablosunda kaç tane satır olduğunu hesaplayabiliyorum. 4 tane önermem var. 2 üzeri 4'ten 16 satır olmalı diyeceğiz. N tane önermenin doğruluk değeri için nokta nokta farklı durum vardır. Biraz önce gösterdiğimiz üzere 2 üzeri n tane farklı durum vardır. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. N önerme sayısı, tamam mı? Bunu unutmuyoruz. Peki gelelim örneğimize. A ve B parti olmak üzere iki soru var. 8 önermenin karşılıklı doğruluk değerleri sayısı nedir? 8 tane mi önermem var? 2 üzeri 8'dir. Doğru muyum? Kendisi nedir? 256. Nereden bulduk hocam? 8 tane 2'yi yazın arkadaşlar ve çarpın. Bu sonuca kaç oldu? Ulaşacaksınızdır. Tamam mı? 256. Ne yaptım? Önerme sayısı neydi? Üste gidiyordu. 2'nin 8. kuvveti olarak hesapladım. Karşılıklı doğruluk değerleri sayısı 32 olan kaç tane önerme vardır? Bu sefer cevabın 32 olduğunu söylüyor. Kaç tane önerme vardır? Bize n'i soruyor. 32 acaba 2'nin kaçıncı kuvveti? 2'nin çarpanlarını ayırarak gittiğimde 2 üzeri 5 cevabını alıyorum. O zaman ne diyoruz? 2 üzeri n eşittir 2 üzeri 5 ise tabanlar aynıysa üstler de birbirinin aynısı olacağı için n eşittir 5'tir diyoruz sevgili arkadaşlar ve bu soruları da tamamlamış oluyoruz. Süper.
Peki gelelim bir önermenin değiline. Yani olumsuzuna. Hocam hangisini daha çok görürüz kitaplarda? Değili ifadesi daha çok kullanılıyor arkadaşlar. Bir bakalım neymiş? Bir önermenin hükmünün değiştirilmesiyle elde edilen yeni önermeye ilk önermenin olumsuzu yani değili denir. Bir P önermesinin olumsuzu. Bakın hangisi daha çok kullanılıyor arkadaşlar? Şu çok kullanılıyor. P'nin üstüne bir çizgi atıyor. Bir anda ne oluyor? P önermesinin o çizgi ne anlamına geliyor? Değil anlamına geliyor. Bu simgelerinden biriyle gösterilir diyoruz. Peki 0 yanlıştı. Yanlışın tam tersi nedir? Doğrudur. Doğruyu da 1 ile gösteriyorduk. O zaman doğrunun tam tersi ne olacak? 0 olacak. O zaman peki ne göreceksin? P önermesinin değilini de P'nin değili olarak göreceksin. Değil mi arkadaşlar? Süperiz. Hadi bakalım. Aşağıdaki önermelerin değilini yani olumsuzunu bulun. Bakalım şimdi yazmamız gerekiyor. Dünyanın uydusu aydır. O zaman değili ne? Bakın değiline ne yazacağız sevgili arkadaşlar sizce? Dünyanın tam tersini söyleyeceğiz. Uydusu ay değildir diyeceğiz. Bu kadar basit. Değildir ekleme yapacağız. Bitti. En büyük çift sayı 1000'dir denilmiş burada da. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar değiline? En büyük çift sayı 1000 değildir. Farkındasınız değil mi sevgili arkadaşlar ne kadar kolay olduğunun? Değildir ekle. Peki bunun değiline hadi siz söyleyin. İki çift sayının toplamı tektir. Ne diyeceğiz? 2 değili için çift sayının toplamı tek değildir diyorum sevgili arkadaşlar ve bu üç soruyu tamamlıyorum. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Matematikte sıkça kullanılan semboller ve olumsuzları eşittir birincisi. Eşit değildir'i görüyorsunuz. Küçüktür, büyüktür, büyük eşit ve küçük eşit. Arkadaşlar eşittirin değili ne olacak tabii ki de? Eşit değil. Eşit değilin tersi ne olacak? Değili ne olacak? İki tane değil olumluya çeker. Eşit değilin tersi yani değili eşittir olacak. Küçüktür dersen eşit ve büyüğü eklemen lazım. Değili büyük eşit, büyüktür dersen değili küçük eşit, büyük eşit dersen arkadaşlar dikkat edin eşitlik var. O eşitlik kalkacaksa büyüktür de küçüktüre dönecekse sadece küçüktür. Küçük eşitin değili de büyüktür olarak bulunacaktır. Önermemize bakalım örneğimizde. Q önermesi için 3 artı 5 artı 11 eşit değil 20 önermesinin değilini bulun diyor. Arkadaşlar burada sayılara ihtiyacımız yok. Aynısını yazın sayıların. Eşit değilin değili neydi arkadaşlar? Eşittirdi. O zaman nedir? Sorumuzun cevabı 3 artı 5 artı 11 eşittir 20 gelecektir. P'ye gidelim.
P önermesinde şöyle ifade. Eksi 8 küçüktür eksi 6 önermesinin değilini bulalım. Sayılarla bir işinizin olmadığını söylemiştim. Küçüktürün değili küçüktür büyüktüre dönecektir. Eşitlik yoksa burada ise eşitlik vardır diyerek sorumun cevabı eksi 8 büyük eşit eksi 6 olacaktır. Normalde baktığınızda bu ifade önerme yanlış ama ben burada değilini alıyorum sadece, doğru ya da yanlış olmasıyla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Buna dikkat edin. En çok karıştırılan noktalardan birisi de bu. Ve geliyorum. Bir sorum var. Aşağıdaki önermelerden hangisinin değili yanlış bir önermedir diyor. Son sorumdayım. Videonun sonundayım. Bakalım kimler bu soruyu doğru yapacak? Arkadaşlar önemli bir soru. Bakın her şey var içinde. Değili yanlış bir önermedir diyor. Yanlış bir ifade kullanması gerekiyor. Bakalım. 100 4 basamaklı bir tam sayıdır. Arkadaşlar değili nedir? Tam sayıdır'ı attım. Değildir diyeceğim. Başka. Haftanın ilk günü çarşambadır diyor. Çarşamba değildir. İlk olarak değillerini alalım. Mars'ın uydusu aydır. Ay değildir diyeceğiz. 45 sayısı 4 ile tam bölünebilir. Buraya ne eklerim? Olumsuzu değil mi arkadaşlar? Bölünebilir değildir diye yazmak yerine bölünemez diyeceğiz. Ve 2 sayısı 7 sayısından büyük değildir. Değilin değili düze döndüğü için buraya da aslında büyüktür dememiz gerekecek sevgili arkadaşlar. Şimdi neyi kontrol etme zamanı? Değillerini aldıktan sonra acaba hangisi yanlış bir önermedir? Bunu konuşmamız gerekiyor. Bakalım. 100 sayısı 4 basamaklı bir tam sayı değildir diyor. 4 basamaklı olmadığı için birincisi doğru önerme. Haftanın ilk günü çarşamba değildir diyor. İlk gün pazartesi olduğu için o zaman bu ifadede doğru söylüyor. Doğru bir önerme diyorum. Mars'ın uydusu ay değildir. Dünyanın uydusu ay olduğu için doğru söylüyor. O zaman bunu da eliyorum. 45 sayısı 4 ile tam bölünemez. İsterseniz gidin kontrol edin. Acaba 4'e bölünüyor mu? 4 kere 1 4. Arkadaşlar 0, 5 indi. Bir defa var 4. Kalanım var sevgili arkadaşım. O yüzden ne diyoruz? Bu bölünemez. Doğru söylüyor. Sanırım cevap E seçeneği, bakalım. 2 sayısı 7 sayısından büyüktür diyor. 2 sayısı büyük mü 7 sayısından? Hayır. O zaman bu bir yanlış önermedir diyerek soruyu tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçekten güzel bir konu anlatımı olduğuna inanıyorum. Fikirleriniz bizim için çok değerli. Siz neler düşünüyorsunuz? Hangi videoları istersiniz? Hangi videoları çekmeye başlayalım? Devam edelim. Sizler de bizlerle bu düşüncelerinizi paylaşırsanız gerçekten çok memnun oluruz. Yoğun bir dönemdeydik. Video yüklemekte biraz sıkıntı yaşadık ama tekrar geri döndük. Bütün videolarla karşınızda olacağız. Bol bol soru çözümleri, konu anlatımları sizlere bekliyor olacak.
Videoyu beğendiysen lütfen arkadaşım kanala abone olup beğenmeyi, videoyu beğenip bizi desteklemeyi de unutmazsan çok seviniriz. Açıklamalar kısmında bir sürü bir sürü bilgi sizleri bekliyor. Orayı okumanızı hepinize tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.